Ayın yukarıda parıl parıl parladığı bir gece. Evde muhabbet, evde hasret. Annesiyle akrabalarını ziyarete giden simsiyah bir çocuk. Birden kırılıp girilen kapıların düşüşü ve bedevilerin arkalarında bıraktıkları bir kadın gözleri yaşlı. Çöl ortasında dolu dizgin giden bir sürü atlı. Atlarının terkisinde kendilerince ganimetleri bir sürü. Onlardan biri de temyiz yaşlarında söylenenleri yeni anlamaya başlamış, zeytin misali simsiyah gözlü bir çocuk. Anasından koparılıp kaçırılan kıvır kıvır saçlarıyla masum bir çocuk. Ürkek bakışlı, güvercin yürekli bir çocuk. Adı Zeyd. Köle diye koyarlar pazara pembe elli zeytin gözlüyü. Önce Hazreti Hatice'nin yeğeni alır köle diye, sonra hediye eder halasına. Halası da, halası da bağışlar Zeyd'i hediye olsun diye eşi Muhammed'e. O şimdi onun hanesindedir. ZEYD'İN gözleri onu görür, başı ellerini hisseder, kulakları onu duyar her daim. Nereye giderse onunla gider. Onunla yer, onunla içer. Sever onu anne hasreti çeken yüreği. Bir gün, bir gün görür birileri, tanırlar Zeyd'i. Haber verirler ciğerleri yanan babası ve annesine. Baba Harise ile amca Kab gelir huzura ve derler: Ey Abdülmuttalib'in oğlu, ey kavminin yücesi oğlu, bize iyilikte bulun ve oğlumuzu bize ver. Sana fidye verelim fazlasıyla. Zeyd'i çağırır Muhammedül Emin yanına. Gel der, gel, gel. Tanıdın mı bunları? Biri babam, biri de amcam der. Gözleri siyah, derisi siyah, kalbi ferah çöl incisi. Dilersen artık gidebilirsin babanla der dost doğru olan Muhammed. Dilersen de kalabilirsin. Ağlar siyah inci Zeyd. Simsiyah gözlerinden inciler dökülür bir süre. Yüreği, yüreği Muhammed'in sevgisiyle dolmuş olan köle Zeyd, melul mahzun bir babasına ve amcasına bakar, bir de çok sevdiği Muhammed'e.
Seninle kalmak istiyorum der. Henüz kendisine peygamberlik gelmemiş olan Muhammed tebessüm eder. Yüzünde güller açar, gözlerinde güneş doğar. Tutar bembeyaz tırnaklı ellerinden Zeyd'in ve çıkarır hicre. Muhammed'in elindeki köle Zeyd şaşkın, bir yandan ağlamakta, bir yandan da bakmakta. Şahit olun ahali, şahit olun, Zeyd benim oğlumdur. Bundan böyle o bana mirasçıdır, ben de ona. Bağrına basar sımsıkı, oğlum diye sever ondan sonra Zeyd. Zeyd'in babası olur Muhammed hem de yıllarca. Ta ki Risalet gelinceye kadar. Onunla yer, onunla gezer, onunla oynar, onunla güler. Onunla şehadet getirir, onunla namaza durur. Bir gün, bir gün bir ayet iner gökten. Ahzab suresinde Allah der ki, onları babalarının isimleriyle çağırın. İşte o günden sonra Muhammed'in oğlu diye bilinen Zeyd olur artık Zeyd bin Harise. Hazreti Zeyd en sıkı dostu olur Fahri Kainat'ın. En sıkıntılı anlarında yanında o vardır Hak Nebi'nin. Taifliler taş atarken siper eder sinesini, başından kanlar akar. Tek Hak peygambere bir şey olmasın der. Bir gün gazveye hazırlanmakta alemlerin efendisi. Güneş kumları kaynatmakta adeta, yer ateş fışkırmakta, sema ateş kusmaktadır. Zeytin gözlü ZEYD'İN GÖZLERİ çok sevdiği peygamberindedir. Alnından parıldayan ter damlacıklarını görünce Zeyd, yüreği hançerlenmiş gibi acı içinde kaldırır başını göğe ve öfkeyle bakar güneşe. Dakikalarca gözlerini kırpmadan dalar güneşin kalbine. Gözlerinden yaş akar, yüreği dağlanırken. Peygamberin sancısıyla kovmak istercesine bakar güneşin yüreğine. Hiç kıpırdamadan güneşe baktığını görünce Zeyd'in tutar kolundan peygamberi Zişan, der ki, ne yapıyorsun Zeyd? Güneşi söndüreceksin. İndirir bakışlarını yere Zeyd. Zeyd'in peygamberine olan aşkını anlayan güneş birden dile gelir. Hiç incitir miyim onu ya Zeyd? Arzum sadece biraz daha yakın olmaktır ona.
Hücreleri Habibullah'ın sevgisiyle dolu olan Zeyd, Mute Savaşı'na katılır. Sancaktarı Resulullah olarak katılır ve elinde peygamberin sancağıyla peygamberin görevinde son nefesini verir. ZEYD'İN gözleri ahirette açılacağı zamana kadar kapanır. Arkasında da ağlayan peygamberin gözlerini bırakır. Hoşça kalın.